Ali Gazi İsmail Kumartaşlı, Afyonkarahisar Şube Başkanı.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ben de Ali Şehirlioğlu, Zafer Partisi Genel Başkan Vekili.
Buyurun.
Sizlerle de çok yollarımız kesişti.
Evet. Piyade Uzman Çavuş İsmail Kumartaşlı. Ee, öncelikli olarak Afyonkarahisar'ımıza ve derneğimize şeref verdiniz. Ee, vatan için, bayrak için canlarını vermiş olan aziz şehitlerimiz için ne yapsak azdır. Bizlere düşen görev onların isimlerini yaşatmak, anılarını gelecek nesillere aktarmak, haklarını sonuna kadar savunmaktır. Ziyaret bizim için ayrıca ayrıca çok önemli. Ee, bebek katilinin, bebek katili bebek katilidir, terörist başıdır. Terör örgütü terör örgütüdür dediğimiz için, beyefendi denilmesinin ne kadar yanlış olduğunu söylediğimiz için, siyah çelek koyduğumuz için, M H P İl Başkanlığı'na üç yüz şehit ailesi gaziye siyah çelek koyduk basın açıklamasıyla beraber. Ve sonrasında da on sekiz Mart Şehitler Anma Günü'nde bir şehit babamız duygularına yenik düştü ve beyefendi denen kişiye tepkisini gösterdi. Belki izlemişsinizdir. Evet. Tabii bu olaylar e, sonrasında bir günah keçisi bulunması lazım. O günah keçisi de Afyonkarahisar'da ben seçildim. Şu anda çok ciddi anlamda bir soruşturma içerisindeyiz. İçişleri Bakanlığı tarafından. Onun için e, sizin bu ziyaretiniz bizim derneğimize, camiamıza da çok manidardır. Çok teşekkür ederim. Linç ediliyoruz. Bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti gazisi olarak linç oluyorum ve zulüm altındayım Afyonkarahisar'da. Doğduğum, büyüdüğüm kutsal topraklarda yaşayan bir gazi olarak zulüm altındayım.
Kabul edebileceğimiz bir şey değil Sayın Başkan. Bu kabul edebileceğimiz bir şey değil. Türkiye bu kaotik ortamdan elbet çıkacaktır. Elbet bu kapılar kapalı, kapı, kapı, kapalı kapılar ardındaki anlaşmalar elbet su yüzüne çıkacaktır. Ama bu tip girişimler, e, size yapılan bu çeşit zulümler, mobbingler ki biz bunu birkaç yerde daha duyduk. E, Türk milletine yapılmış demektir. Sadece bir şehit ve gaziler veya onların ailelerine değil, e, Türk milletine yapılmış demektir. Biz de bunun sonuna kadar savunucusu olacağımızı hiç riya göstermeden, tamamıyla bütün samimiyetimle e, Genel Başkanımız adına, kendi adıma ve partili arkadaşlarım adına ki burada divan yöneticisi arkadaşlarım da var. E, ben özellikle bu konuyu sizle paylaşmak isterim. Biz e, bu konuda size e, her türlü desteğe de hazırız.
Zaten dediğim gibi buraya geldiğimizdeki ilk ziyaretimiz sizden oldu.
Allah şeref verdiniz.
Çünkü bizler için çok önemlisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Başarısın yani.
Ve içeride şarapnel parçaları. Sonrasında tabii komutanımız emekli olduktan sonra e, Halil İbrahim Seçer komutanımla üç yıl e, ikinci ameliyatımı o yaptım.
Halil İbrahim de çok candır yani şimdi Kıbrıs'ta
Mini vida Medkor koydu.
koydu.
Şarapnel parçaları hala duruyor. Biz sizin elinizde sağa döndük ve biz
Var mı böyle epileptik bir şeyler falan yok değil mi? Var mı şimdi o tip sıkıntılar yaşıyor musun?
ben Eptantoin kullanıyorum.
Hep daha kullanıyor.
Sol kolda güç kaybı var. E, görme yetimi her an e, burası beni ayakta tutan yer.
E çok şükür bunlar, bunlar tabii. Tabii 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 haklısın.
Komutanım beni tedavi eden psikolojik olarak da, çünkü sonrasında da e, Nahit Özbender komutanımın emir ve e,
Nahit.
Bizim psikiyatrimiz, evet.
ha, psikiyatrik onun denizci o komutanım bizim zaten e, evet
Şu anda hala klinik direktörü.
Klinik direktörü değil mi Nahit?
e, onun tedavisinde üç yıl travma sonrası stres bozukluğu tanısıyla da tedavi gördüm. Onlar hayata döndürdüler. Çünkü ben Allah beni niye kabul etmedi, ben niye şehit olmadım, ben niye gazi oldum? Bunun çok suçlamasını kendi kendime yaşadım. Sonrasında o araç içerisinde yumurta patlamıştı. Araç, e, ben niye arkadaşıma devreme niye müdahale edemedim, niye yardımcı olamadım? Çok kendimi suçladım ben.
Bak bunun içinmiş.
İşte, evet, onu, evet.
Bak, bak bunu böyle düşüneceksin. Bunun içinmiş. Buraya böyle bir ortamı sağlamak içinmiş. Buraya bu emeği vermek içinmiş.
Bu ortamda dik durmak içinmiş.
Senin ayakta dik durmak içinmiş.
Dik duruyoruz.
Senin ayakta kalman böyle bir yeri bakın şey getirdi.
Dik duruyoruz. Komutanım, iki bin dörtte ben P K K terör örgütüyle mücadele ederken, savaşırken bu hale geldim. Bugün ben kimle mücadele ediyorum, kimle savaşıyorum ben? Yaşadığım, ben şimdi kağıt üzerinde ona evrak istiyor. Gidiyor İçişleri Bakanlığı, geldiler bayramdan önce, evrakları kağıdı. Ben askerim, ben güncelim zaten her şeyi. Onu aldılar. Gittiler genel merkezimiz denedi. Tekrar geldiler, bir şey bulamayınca tekrar şu anda buradalar. Dün gene yani ne istiyorlar, ne buluyor. Ne en sonunda şehit babamız demiş, şu Süleyman babamız var, Kerim Yeni babası. Tayta e, haddini bildiren otelde. İnanın hiç haberim de yok. Demiş ya yazın da demiş, yazın da kurtulalım şu işten, şu zulümden kurtulalım. Ne yazacaksanız yazın da demiş. Hani olmadığı halde de yazın da demiş. Bir kurtulalım, yazın ceza demiş yani. Gidiyor dönüyor dolaşıyor gene geliyor işte. Yani böyle bir süreç içerisindeyiz.
Ee, ben şimdi telefon numaramı da vereyim lütfen.
Anlaşıldı komutanım.
Herhangi bir şey bizim yapabileceğimiz, dediğim gibi hukukçu arkadaşlarımızın desteği, başka bizim iletmemiz gereken bir şey olursa, yani şunu söyleyemiyorum şimdi.
Anlaşıldı. Bu arada tesadüfen vekaletim de burada.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, yani şunu söyleyemiyorum. Ee, ya ben kuvvet komutanını ararım ya da genelkurmay başkanı ararım.
Yok. Yok, Yankı Bağcıoğlu komutanım iletti yaşam gereği.
Sana söyleyeyim. Yankı, Yankı arkadaşımız Yankı zaten.
Yankı komutanım geldi, o da buraya. Oturduğunuz yerde oturdu.
Yankı da Cumhuriyet Halk Partisi'nin şey, genel başkan yardımcısı, bu e, askeri stratejilerden sorumlu.
Sohbet ettik. Evet, genel başkan yardımcısı. Bu işlerden sorumlu. Tabii tabii. Bütün derneklerimizi geziyor şu anda.
Yankı Bağcıoğlu. Oğlu da benim hastamdır. İyi de görüşürüz.
Tüm amiral emekli.
Tüm amiral emekli, İzmir'dedir esas şeysi.
Evet.
Ondan sonra sağlamdır, iyi bir adam.
Ameliyatını siz mi yaptınız?
Yok, ameliyatını bir beyin cerrahı arkadaşım ama bizim Gülhane'deyken E, böyle belli zamanlarda Güneydoğu'ya altı ayda bir, senede bir eğitim turlarımız olurdu. Bunlar Şırnak'ta olur, Van'da olur, Diyarbakır'da olur. Diyarbakır'da olduğumuz zaman da oralara herhangi bir yaralı geldiği zaman e, oradaki arkadaşlarımız bizden tabii daha tecrübesiz, uzmanlar falan ama geldiği zaman hadi giriyor muyuz ameliyata, hep beraber girerdik. İşte ortopedisi ortopedi, beyin cerrahisi beyin cerrahi, oradaki arkadaşlarımıza destek olurdur.
Vallahi komutanım ben öyle bir
Başkanın da e, işte öyle bir anda demek ki biz oradayken işte e, Engin de onun ameliyatını gerçekleştirdi.
söylenen sekiz saat sürmüş ameliyat. Hatta enişteme Engin komutanım demiş ki Engin, e, eniştem gelmiş. altı gün yoğun bakımda kalmışım. Gözünü açarsa eve haber verin, açmazsa zaten tabutla gider demiş. O derecedeymişim ben ve sizin sayenizde bugün nefes alıyoruz.
Yok, bu, bu hep hep beraber, bu bir takım oyunu kardeşim.
İki çocuğum var, elinizden öper.
O maşallah ya,
Yani
Allah var.
maşallah, maşallah.
buradayız işte.
Bak sebebi varmış. Böyle
Yani
Maşallah.
güzel bir yer ayakta
Tabii tabii.
evet işte ama bugünü hiç unutamayacağım yani komutanım.
tutuyorsunuz. Bunun bir sebebi var.
Vallahi.
Olurdu tevafuk buna der işte, Allah razı olsun. Sizlerden Allah razı olsun.
Ali Başkanım,
Kardeşim
Herkes
bizim Çanakkale İl Başkanımız da doğru mu?
Sedat Durmaz burada,
Sedat Durmaz buraya
Evet.
resmi burada.
üye. Sedat, Sedat tabii,
Buraya üye.
Burada.
tabii.
E, Malul Gazi, Suriye'de yaralandı.
Tabii, tabii.
Bakımcı başçavuş.
Tabii.
Sedat Durmaz komutanım.
O ruh bambaşka bir ruhtu. O ruh, o zamanki ruh bambaşka bir ruh.
Şimdi bize başkanım teşekkür ediyor da Ali abi. Ona kim ona kim teşekkür
Biz ona nasıl teşekkür edelim?
Evet.
ediyor?
Esas bizim onlara teşekkür etmemiz.
Kim onun hakkını nasıl ödesin?
Yo inanın ben ama şunu söyleyeyim.
Yani şimdi bu soruşturma falan şimdi acayip kanıma dokundu yani.